Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Ali var. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Hesaplaşmaya girelim. Hazır ol. Ali sen şunu al Ali. Adam var. Eyvah. Oh, iyi birisini. Birisini vurdu hadi Ali. Hadi Ali onu al. Bir grubu bitirdik.
Bir grup bitti. Geriye kaldı üç grup.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız abone olun. Like atın, yorum yapmayı unutmayın.
Melih bir tanesini daha bitirdim.
Ne gibi oynayan, oyunlar oynayalım diye. Dur hemen ben.
Melih, Melih, Melih.
Eyvah. Of. Aynen Ali helal. Helal. Ali saklan bana alırsa. Helal. Bekle ben doy doyayım. Doğayım öyle öldürürüm. Dur dur lan dur. Dur dur. La la.
Ve birinci olduk arkadaşlar.
Birinci olduk ya.
İkinci olmuşum.
İkinci mi?
Evet. Aa.
Sen mi öldün?
Evet, ilk o beni öldürdü.
Aa.
Galiba öyle oldu.
Evet.
Olsun ya. Hemen başlatalım bir daha. O çift hesaplaşma. Melih.
Arkadaşlar yorum atmayı unutmayın. Eğlence videoları için. Atalım mı atmayalım mı P U B G videoları için. Hangi oyun istiyorsunuz?
Ne bekler? Ne yazarsınız onu oynarız arkadaşlar.
Şurada adam var. Bana vurdu Ali. Öldürdün onu. Helal. Oradan denk gelmez. Gel biz şöyle gidelim şunu yiyelim.
Ve Melih şu yük almamız lazım.
Aynen şu şuraya hemen hemen. Ali öldürdü. Ali yanımda gidiyor. Ali elmasları alalım. Ali onu öldürebilirsin.
Elmasları alamam.
Ali o şey büyük olan hani onu
Uf be.
ikinci olduk.
Yo, üçüncü olduk.
Aynen üçüncü.
Evet arkadaşlar, bir elde daha girelim. Melih başlatır mısın?
Evet. Bu arada arkadaşlar altı bin üç yüz otuz kupayız. Ali de bin sekiz yüz ara.
Evet.
Ali hazır verdim mi? Hemen başlayalım.
Evet. <coughs>
Watch out, here I come.
Arkadaşlar P U B G videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Unutmayın. Hemen şimdi durdurun videoları. Yazın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olun arkadaşlar. Neden?
Üç oldu. Ali dört kazandı diyorum. Adamı yakalandı. Dur onu alak. Oh. Onu alayım. Ben şu şeyi aldım. Beş oldu. Bu arada bu ikinci mi?
Yok lan o.
Adamın öldü. İkinci mi?
Yok yok.
Ama adamlar da kaçıyor. Alamam beni. Ben ama bir tane yesin. Ali ölme. O büyük şeyi al aynı. Üç kişi. Bir dakika.
Yok.
Sen de ölme bak. Oğlum. Çok hızlı. Yok şu tarafa gidelim.
Melih gel benimle. Melih kalk.
Yok yirmi yüklü. Aynen yirmi yüklü. Neyse zaten. Hemen şöyle biraz.
Kalk kalk.
Ali. Ali ölmemi biraz alamam. Şöyle biraz biraz. yirmi bir yüklüydü aynen.
Evet arkadaşlar ikinci olduk.
O yirmi bir yüklü olduğu için ikinci oldu.
Evet. Melih bir yer.
Elmas kapmacaya mı girelim yoksa bu iyi mi?
Girelim. Bir yer, bir yerde şey oynayalım. Bir yerde elmas kapmaca oynayalım.
Aynen. Savaş topu oynayalım mı?
Yo yo.
Aynen sıra sıra bir elmasa bir girelim. Tek tek girelim. Ali hazır ver. Arkadaşlar grubumuz var. Yorumlara yazacağız. Siz de üye olabilirsiniz. Yoruma yazacağız yani adımızı. Grup adı. Hemen şunu öldürmemeliyiz. O da öldü. Bunlar iyi başladı. Hemen dalalım. Uf. Adamlar iyi.
Brawn and beauty.
Ali bir de şey oldu. Ya bombayı öldüm ya.
Melih beş tane ben var.
Tamam kaç. Tamam gel.
Melih al onu.
Onu alalım.
Melih fazla çıkma.
Ali daha sen onu. Ali daha. Daha sen. Ali beni koru Ali. Ben saklandım şuraya. Canım oldu. Ben şu an kenardan kenardan sıkıyorum.
Futbolcu
Aa görünüyor galiba sana koşuyor. Ben de zaten öldüm.
Too pretty for pain.
Ha, elmas da çok yani hızlı olacak.
Evet. Şey oynayalım.
Savaş topu oynayalım.
Savaş topu mu oynayalım?
Aynen.
Tamam. Ben onda da bir el deneyelim. Savaş topu haritasına bakayım.
Savaş topu. Sonra soygun oynayalım.
Ee, ben o haritada şey
Ben bir savaşçıyı değiştireyim.
El Primo aldım inşallah.
For pain and for glory!
Ee, ne alayım ben? Arkadaşlar klanımız var. Yorumlara yazacağız.
Kulüp kulüp.
Aynen.
Kulübümüz var arkadaşlar.
Adımızı.
Adını isterseniz yorumlara yazın.
Siz de yorumlara ben geleceğim diyerek yazın.
Biz kulübümüzün ismini verelim.
Evet, kabul edelim biz. Ben neyi alayım Ali?
Al istediğini. Haritaya bak, ona göre bir şeyler al.
Ee, savaş. Hmm. Bana kalırsa Colt. Ne bileyim.
Colt olmaz ya.
Aynen o olmaz.
Değişik bir şey almam lazım.
Hızlı bir şey olmalı. Burada da hızlı oluyor.
Evet. Brock olabilir. Brock var olması lazım hesapta. Brock olabilir. Brock. Tamam.
Brock tek tek atıyor.
Tamam. Hazır ver, başlatalım.
Ama hazır ver.
Şimdi önünü falan dağıtmaya işe yararsın.
İyi olabilir.
Let's do this. You gotta be kidding. Man, Brock got
Evet, tamam.
Adamlar çok iyi. Aynen biz fazla çıkmayacağız. Adamlar üç kişi dalıyor Ali. Öldü mü?
Let's do this.
Gol at atamazsa.
Attım beni.
Ha, öldü o. Onu öldürün. Onu öldürün. Öldü o.
Onu öldür. Ali. Ali.
Oh yeah, turning up the boombox.
Ali
Okay, okay, you got skills.
Hele.
Gotta flex.
Melih top bayağı uzaklaştırdı. Hadi Melih vermeyin.
Aynen.
Melih topu vermeyin.
Ali arkamda gelen var, öldürecek.
Topu at vur.
Aynen öldürdü.
Gel, geliyor Melih. Dynamite geliyor.
Onu koruyun. Dur ben de doğru. Ali onu öldür. Sen öbür tarafta.
Destroyed.
Ali attım oraya. Bak biriniz beni koruyacak, ben topu.
Aa bizim adam atacak. Atacak atacak.
Bir gol attık. İkinci de yeniyor.
Melih basın.
Ben hemen şöyle önünü bombaladıydım.
Direkt basın, direkt basın. Melih bas direkt Melih.
Dur. Ben öldüm. Şimdi kırmızı top düşmanla.
Melih adamlar üçü birden geliyor. Vermeyelim topu.
Ali verme aynı. Ali onu öldür öldür.
Yendik Melih.
Dur ben de geldim.
Yendik.
Zaten o. Yani yendik.
Attık ikiyi de. Helal olsun bizim adama.
Arkadaşlar yüz abone olunca e, aynen yüz abone olunca
Çekiliş yapacağız arkadaşlar. Car Parking'den olur. Brawl Stars'tan olur.
evet.
P U B G'den olur.
Zula da olabilir. Zula sevenler yazsın yorumlara.
Evet. Zula da olabilir arkadaşlar.
Zula hesabımız da var. Çok iyi. Onu verebiliriz çekiliş yaparak.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumda yazın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.